Sırrı Süreyya Önder'in ameliyatı sabaha kadar sürdü. on bir saati aştı ve şu anda yoğun bakımda, doktorlardan gelecek iyi bir haber bekleniyor. Tüm DEM Parti heyeti İstanbul'da diyebilirim. Florence Nightingale Hastanesi'nde partililer, çok sayıda seveni, arkadaşları, yakın dostları Sırrı Süreyya Önder'den gelecek iyi haberleri bekliyor. Siyaset dünyası iktidarından muhalefetine Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli e, ardı ardına aradılar. Pervin Buldan'ı, Buldan da dualarınıza ihtiyacımız var dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan gerekenin yapılacağı mesajını verdi. Sırrı Süreyya Önder bir barış elçisi olarak görülüyor. Dahası barışın temsilcisi olarak biliniyor. E, bu barışın sağlanması için her şeyi yapabileceğini, kendisini ortaya koyabileceğini söylemişti. Öyle de oldu. Ondan gelecek iyi haberleri merakla bekleyenler kadar onu linçleyenler, onu öfkeyle e, karşılayanlar da var. Ama Sırrı Süreyya Önder e, benim kendisiyle son konuşmamda ben e, övgüden çok sövgüyü yeğlerim. Sövgü insanı daha çok insanlığı, e, insanlığını hatırlatır, daha da olgunlaştırır demişti. İşte böyle bir günde Sırrı Süreyya Önder'e duaların eksilmemesi çok kritik. Durumu kritik ama terörist Türkiye süreci ilerleyecek mi? Evet, ilerleyecek diyor Ankara kulislerindeki iktidar cephesindeki kaynaklar. Biz de Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Hilal Köylü kanalında tüm gelişmeler sizinle olacak. Görüşmek üzere.